Bugün Aysun'la Ebru barışsın diyenler bir el kaldırsınlar.
Ya da Aysun Ebru'nun yüzünü görmesin diyenler mesela, rahat etsin diyenler.
Ama bak Aysun, şimdi bak sen Ebru'yla barışırsan, mutlu olursan anneni de onlarla barıştırırsın.
Yani Uğur abi, kimsenin huzuru umurumda değil.
Onları da ikna edersin, onu da ikna edersin.
Sadece kendi huzurumu düşünüyorum.
Ve bu düğümü sen çözersin aslında istesen.
İstemiyorum. Kendi huzurumu düşünüyorum.
Halit'in çözülmesi gerek ya.
Niye düşüneyim onun huzurunu?
Halit'i de çözer Aysun.
Hayatım onun işe girecek, işe girdi mi evini düzeltecek, ondan sonra anneye gidecek çocuklarla.
Evet.
Kardeşler, herkes işine gücüne bak, her şey ona bağlı.
O uyanacak da işe gidecek.
Ha.
Sen ne kadar güzel söylüyorsun. Hiçbir şey umurunda değil.
Değil.
Doğru söylüyorsun. Ha, her şeyin matematiğini yapıyorsun ama canım bir şey de açıklık getireyim.
K- matematiği yapan sensin.
Altını çizeyim. Dinle, büyüklerini dinle, altını çizeyim.
Muhasebeyi tutan sensin.
Biz bir ay değil canım, yirmi gün tatil yaptık.
Ay çok değişti aşkım.
O da benim hakkım ya sizi...
Tüh.
O da benim hakkım, öyle beş yıldız falan. Onları geç, öyle bir şey olmadı. Tamam tatil yaptık bir yirmi gün ama gayet mutlu.
Yeter.
Beş yıldızlı mı, dört yıldızlı mıydı ne?
Evet canım, üç ya da dört.
Ya yaptın mı sen bunu?
Niye sana bu kadar hakkım olanı yaptım, evet yirmi gün bir tatil yaptık.
Yaptın mı? Senin değil benim hakkım senden önce.
Sana ne, hayrola?
Senden önce benim hakkım.
Hayrola ne oluyor sana?
Sakin olun. Sakin sakin konuş.
Bak senden önce benim hakkım. Benim ailemin parasını çarçur edemezsin.
Ne demek? Ne hakkı canım benim, ne hakkı arıyorsun sen?
Nasıl ailenin parası ya?
Ya bu ailenin kızı benim ben. Sen misin?
Ben neydim?
Sakin olun.
Delirtme beni bak.
Ben neydim canım benim, ben neydim?
Arkadaşlar sakin sakin.
Sen dış kapının dış mandalısın.
Şimdi bak.
Öyle mi? Şimdi öyle mi oldu?
Öyle oldu.
Öyle mi? Ya, ya sen nasıl bir şeysin ya?
Bak bana gözünü belertme.
Tamam, tamam sakin olun.
Yoruldum kızım sen. Ya ben bu senin kardeşinle nereye kadar uğraşacağım?
Sakin olun. Şimdi bu tatili e, annesinin, kayınvalidenin parasıyla mı yaptı?
Hayır ya, benim paramla
Kayınvalidesinin, e,
Hayır Uğur Bey.
yaptık.
Halit'in parasıylaysa e, eşinin parası.
Ya yok öyle yok böyle. Annem verdi parasını be.
Nasıl
Bir de Uğur Bey.
Siz sanki kendiniz mi çalışıp
verdi ya?
Senin paran mı var da
kazandınız?
Benim ailem yok mu? Benim
yaptı?
Gittiniz ya.
çalıştığım...
Senin paran mı var da yaptı?
Va Hiç mi yok benim param? Ben çalıştım yıllarca.
Yok tabii. Yok tabii, çalışmayan adam parası mı olur?
Yeter Hanım hiç çalışmadı mı?
Ya son birkaç yıldır sıkıntı yaşıyorum. Son iki yıldır ya. Bir buçuk iki yıldır ya. Ben normal işlerim iyiydi.
İki yıl az mı? İki yıl az mı?
Ama diyor tatil diyor bak daha önceden bahsediyor.
Hadi öyle bir ay bir tatil de değil yani, büyütme ne kadar.
Evliyken diyor.
Şu yirmi günü, şu yirmi günü unutamadın mı güzelim?
Ay ne kadar değiş. Ay yirmi gün ha bir ay ya. Unutamıyorum aşkım. Benim param ya.
Unutamazsın bak, unutamazsın.
Benim rızkım ya.
Evet o sende kalsın, unuta. Çok da güzel bir tatildi, çok da keyif aldım.
Kendisi gitse, kendisi gitse tatile der ki görüntülü arayayım ben diye yengemi nispet olsun der.
Çok güzeldi. Oh.
Biz aramadık seni. Kıskanma diye, üzülme diye. Sen kesin arardın bizi görüntülü.
Güzel de bir tatildi oh.
Aysun niye kıskansın?
Yazıklar olsun sana biliyor musun?
Ben Aysun'u en kralına gönderirim.
Baksanıza.
Aysun niye kıskansın seni? Sen Aysun'u kıskanıyorsun.
Yazıklar olsun.
Sürekli bize ben neyini kıskanayım Yeter Hanım, bu kızınızın neyini kıskanayım?
Sen, o senin neyin kıskanacak?
Dile baksanıza maşallah.
Kız senin dilin pabuç gibi, sen susmuyorsun. Hiç sesim çıkıyor mu benim?
Ben niye susacağım Aysun?
Benim ne zaman sesim çıktı ya?
Ben niye susuyorum Aysun? Niye susuyorum?
Bu senin susmuş halin mi?
Susmuyorum. Hakkımız için buradayım, susmuyorum.
Kız ben sana ne diyorum? Senin bir ailen yok mu, alsın seni götürsün şuradan ya.
Benim ailem her zaman benim yanımda.
Belli.
Sen bir otur artık.
Belli.
Burada büyüklerin konuşuyor.
Salmışlar çayıra Mevlam gayıra.
Sen bir otur bak, ne abin baş edebiliyor ne annen. Sen bir otur. Ama ben seninle baş edeceğim.
Kurban ol sen ona. Sen ona...
Ben seni yola
Ya sen
Bana bak.
getireceğim.
bana hiçbir şey yapamazsın be.
Sen ona kurban ol.
Ha, ben niye ona kurban olayım?
Sen benim kızıma laf söylemeye hakkın yok.
Sakin.
Sen niye kardeşine laf diyorsun?
Tamam, sakin.
Hak ediyor.
Tamam.
Evet.
Utan utan.
Hak etmesin. Ne utanacaksın?
Bak doğru bir şey söyledi.
O ayrılmış gitmiş senden.
Tamam, sakin olalım.
Ona sahip çıkacaksın.
Fark etmez. Ben haklının yanındayım.
Sen baba yerindesin baba. Baba yarısısın.
Benim Ebru'm haklı.
Olmaz ol. Sana.
Ebru'mun canı sağ olsun.
Yok, güzel güzel. Anne, anne bedduası almayalım lütfen arkadaşlar.
Ebru'mun canı sağ olsun. Haklı.
O kadar gittiler Uğur abi.
Çocuklarımıza güzel dualar edelim.
O kadar gittiler. Bak sen söylüyorsun biz gittik ettik kıskanırsın diye aramadım falan.
Evet.
Bir hediye alamadın mı kardeşim deyip alıp gelemedin mi?
Vaktim olmadı.
E benim de şu an vaktim yok.
Ben o kadar dedim abine de.
Ben niye durayım da annemle konuşayım sizi affetsin diye. Benim de şu an vaktim yok.
Doğrusu şu işimizden gelmedi. Yani sen hak etseydin sana hediye alırdık.
Ve benim de şu an işime gelmiyor.
Sana ne hediyesi alacağız ya?
Bak ne güzel.
Aysun, Aysun bir
Devran dönmüş.
Güzelim sana ne hediyesi alacağım ben?
limitsiz kartla.
Kız sen konuşma konuşma.
Aysun sana bir limitsiz kart daha vereceğim kızım.
Ha?
Dile istediğin gibi onlar da çatlasınlar.
İstediği de buydu zaten Yeter Hanım.
Sen de çatla.
Sıkıldı kız, bunaldı, alışverişe gidecek.
Sen de çatla.
Hadi alışverişe koş. Ne güzel, ne kadar güzel ya.
Çıkışta gideceğim.
Sıkıldıkça Aysun alışverişe, Ebru burada seninle uğraşacak, senin ailenle uğraşacak. Ne güzel be.
Ya sen niye karışıyorsun ki anne kız arasına?
Bak canım benim bak bak. Gelin hanım eski gelin.
Efendim.
Sana kızdıkça veriyorum farkındaysan.
Evet farkındayım, farkındayım.
Sana sinirlendikçe ben para veriyorum ona.
O da bunu istiyor zaten. Yeter Hanım bu da sen var.
E, elime e, ekmeğime de yağ sürüyorsun.
Kız sen çok tehlikelisin ha, bilinçli yapıyorsun bunları.
Az sus. Sus bir şey olmasın. Tamam sen konuşuyorsun ki o kadın da bana para veriyor yani.
Çok tehlikelisin sen. Sen çok tehlikelisin, ben böyle bilmiyordum.
Bak bana bak.
Sen söylüyordun ama.
Senin ailenin, senin ailenin sana verdiği benim umurumda değil. Un mu veriyor, ekmek mi veriyor beni ilgilendirmez.
Sakin.
Doğru, senin hiçbir şey umurunda
Sen de
Sakin.
değil.
annemle benim arama girme.
Dur.
Senin.
Sakin ol. Şimdi bak.
Girme, sokma her yere burnunu.
Tövbe estağfurullah, tövbe diyelim. E, biraz önce Halit'e beddua ettiniz ya, onu geri alın. E, çocuklarınıza güzel dualar edin, yapmayın. Yani iki yakası bir araya gelmez çocukların, çocuklara beddua ederseniz yapmayın.
Ama Uğur Bey hak etmiyor mu? Yıllardır sitemini çek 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 yeter artık. Benim de bir artık tahammül noktam kaldı. Kardeşin babası yanında değil. Kardeşine sahip çıkmayacak bir abi, bir kardeşi ben kardeş saymıyorum ya.
Yani
Ama kendi eşi var. Bana ne? O ilgilensin.
Eşi varsa kardeş dağdır arkada dağ.
Ama önce eşi ilgilenecek.
Ama senin gibi kardeş olmaz olsun bu kadar.
Al işte.
Eşi de yorulmuş.
Başka bir şey demiyorum.
sen annenin annenin elini öp.
Çocuk da yorulmuş artık.
Annenin elini öp.
Ben istemiyorum onun yanıma gelmesini.
Hayır, önce önce o öpecek, şu kadın öpecek annemi.
Anne,
Sen sus.
Hem benden özür dileyecek, hem annemin elini öpecek.
Sen sus otur.
Hadi yürü canım, hadi yürü canım.
Oldu. Hadi ya senden özür dileyeceğim.
Git bir elini öp.
Sen sus otur orada.
Git bir saygısız, git bir elini öp koca kadın.
Bu ne ya? Bu ne kızım? Sen nasıl bir şeysin ya?
Git bir elini öper misin? Şu an neden öpmüyorsun?
Ben abini alırken seni de mi aldım? Sen nasıl bir şeysin kızım?
Neden?
Songül abla bana rahat diyorsunuz da kızıyorsunuz.
Sürpriz geldi.
Ben rahatım, onlar stresli. Hangimiz daha mutluyuz?
Sen hep rahatsın oğlum. Bak görmüyor musun olanı biteni? Ben seninle niye uğraşıyorum? Benim bir sorumluluklarım var. Onları yapacaksın. Bak yarın da o dediği işe gideceksin. Çalışacak, çalışacaksın Halit.
Gideceğim, söz, söz verdim, gideceğim.
Ayaklarının üstüne basacaksın, sorumluluklarını bileceksin.
Çalışacağım.
Gelin, sen bir yerinde dur. Sen bunun karısı değilsin, emir veremezsin. Bugün atarım, bugün atarım oğlum, yarın tutarım.
Sorumluluklarını bilecek.
severim de döverim.
Sen bir defol, sen bir
Öp annenin elini.
Sorumluluklarını bilecek.
defol.
Öp annenin elini.
Anladın mı?
Heh. Öp.
Sorumluluklarını bilecek. Bak ne güzel.
Annem benim de. Annem benim de.
Tamam.
Anne kendine gel anne.
Tamam, üzülmeyin, ağlamayın. Tamam.
Karıştırma.
Kıskanma, kıskanma.
Tamam.
Bir daha da bağırma çocuğuma. Tamam mı?
Gördün mü?
Ben bugün atarım, yarın
Anne.
Anlamıyor.
tutarım.
Bu kadar sabit, görüyor musun?
Yeter Hanım anlamıyor oğlunuz. Normal konuşmadan anlamıyor bu çocuğu.
Gel sen de öp kayınvalidenin elini. Gel.
O öpsün o.
Öp kayınvalideni sen de.
Öp öp hadi saygısız yürü.
Gel.
Hadi yürü.
Gel sen de öp.
Hayır istemiyorum Uğur Bey, onu istemiyorum.
Git.
Gel sen de öp.
Onu öpmesini istemiyorum Uğur Bey.
Üşeniyor üşeniyor Uğur abi.
Gel.
Bir metre yolu üşeniyor.
Gel.
Sen sus kızım, sen
Bilmiyor el öpmeyi. Yok. Hadi git o zaman.
sus artık.
Görelim.
Gel sen de öp.
Hadi git. Hadi git.
Gel.
Çekmiyor, araba çekmiyor.
Şimdi değil, hayır.
Ya.
Hayır ben, ben istemiyorum.
Siz bana çok çektirdiniz. Yani Yeter Hanım gözüm böyle gözünü kapayınca film gibi
Şimdiki, bak şimdiki aklım olsaydı sana öyle bir çektirirdim ki. Öyle bir çektirirdim ki bin pişmanım çektirmediğime.
Evet.
çektirdikleriniz yetmiyor mu?
Bin pişmanım.
Çektiğim sıkıntılar.
Ben zaten ne kaybettiysem iyiliğimden kaybettim, merhametimden kaybettim, vicdanımdan kaybettim.
Anneciğim yapma anne.
Yoruldum Yeter Hanım sizden.
Acıdığım için kaybettim. Şimdiki bu kaddarlığım olaydı sana öyle bir çektirirdim ki.
Evet, çektirdiniz ya Yeter Hanım, daha ne çekeceğim?
Sana öyle pişmanım ama.
Ben daha ne çekeyim?
Ne ettimse kendime ettim ben. Size bir şey etmedim.
Ben daha ne çekeyim? Daha ne olacak?
Anladın mı?
Daha bak.
Anne birazcık ılımlı olur musun? Bak oradan gelme, çok yoruluyorsun.
Sen de hemen yumuşama ha.
Ama çok yoruluyorsun oradan buraya.
Affetmedim daha, yumuşama. Elimi verdim diye affetmedim.
Sen de yalandan öptün, öptün annemin elini.
Ben sadece Ebru'yu korumak için.
Yalandan öptün, iyi davranıyorsunuz ki hani para versin. Taktik değil mi?
Yok ben annemi kazan ben annemi kazandım şu anda.
Yemezler. Anne çıkışta konuşacağız seninle.
Ben mutluyum.
Sen ne diyorsun kızım?
Konuş.
Para önemli değil.
Sana mı soracağım kimi affetmeyeceğimi?
Para önemli değil.
Aha.
Sen kızım, sen o da oğlum.
Annem beni affetsin.
Eh?
Ama
Evet.
Ben sana böyle çektirmedim.
ben sınırı biliyorum.
Evet. O kızınızsa bu da oğlunuz.
Evet, anne dengeleri gözetir her zaman büyükler.
Ya benim annem akıllıydı ya.
Allah razı olsun.
Evet.
Şu an güzel konuştu bence.
Evet. Şimdi bence artık yardımcı olur annen gibi bence.
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Tam
Evet, çünkü
Ne kadar verir abi?
elini öpsün. Hala neyi bekliyorsun gelin?
Sen,
bilmiyorum.
Neyi bekliyorsun?
sen sus Aysun, bak beni delirtme. Sus kızım, sus artık
İki metre yol.
Allah Allah. Biraz
ya, bu ne ya?
Susmayacağım.
arkadaşlar ya siz lütfen
Sus ya.
O kadar hoşuma
Yoruldum kızım.
bakın.
gidiyor ki çıldırıyorsun ya.
Ben, evet, keyif
Ebru,
O kadar hoşuma gidiyor.
alıyorsun. Keyif alıyorsun, ben
Ebru.
Bağırıyorsunuz ya.
buradayım. Ben buradayım, gitmiyorum.
Canım sana yakışmıyor Ebru, boş ver.
Kayınvaliden.
Değmez, değmez.
Gitmeyeceğim, buradayım.
Kız ne bağırıyorsun sen?
Sonuna kadar anlamıyorsun.
Gelin böyle mi olur?
Kız sen anlamıyorsun. Bağıracağım sana.
Sıkıldım, yoruldum.
Bundan sonra sesimi sana hep yükselteceğim.
Pes.
İnsanlar artık konuşarak anlaşamıyorlar ha.
Pes geline bak.
Anlamıyor ki ya Songül Hanım.
Ya bağırıyorlar, ya hakaret ya aşağılama.
Anlaşılmayacak bir şey yok Songül abla. O onun büyük kayınvalidesi. Gidip elini öpeceksin. Bu zor bir şey değil. Sen niye gitmiyorsun?
Sen karışma.
Ne olursa olsun git bir elini öp ya.
Demek ki zamanı var demek ki. Hak etmesi lazım.
Sen karışma.
Belki verecek. İyi bir adım, iyi bir adımla gidin ya.
Önce bir dakika onu öpeceğim. Önce bir siz barışın. Önce bir eski e, yengeyle bir bir görümce değil mi?
Hayır Uğur Bey.
Görümceyle gelin bir barışsınlar. Eski gelin olabilir ama bir
Hayır Uğur Bey. Kesinlikle. Kesinlikle.
Barışma Aysun, barışma.
Sen benden özür dileyeceksin belki.
Ben ne barışacağım ya?
Barışma Aysun, barışma.
Ya al işte.
Belki.
Başka kelimesi yok.
Benden özür dile.
Taklit.
Yaptıklarını, bana
Taklit.
bakın
yaşattıkların için bir özür dile, bir duyalım.
Taklit.
bak
Bir duyalım.
Sen özür dileyeceksin.
özür demeyin ya yokuşa sürmeyin işi. Özür dilemeyin. Herkes birbirinden özür dilemiş
Evet.
Ya Uğur abi yokuşluk bir şey yok.
sayalım. Değil mi Halit?
Biz burada bir aileyiz.
Tabii ki.
Gelip huzurumuzu bozuyorsa o bizden özür dileyecek.
Aile yani. O ailede ben...
Aileyiz.
Kızım o ailede ben yok muydum?
Senin soyadın ne aşkım?
Yeğen. Yeğenlerin yok mu?
Senin soyadın ne?
Bak ben yeğenlerin için buradayım.
Biz değiliz.
Ya.
Tam barışma üstü öyle, öyle şeyler konuşmayın. Şimdi herkes önce karşısındakini bir affetsin. Desin ki mesela de ki Ebru, ben Aysun'u affediyorum.
Yok Uğur Bey.
Öp.
Aysun desin ki ben Ebru'yu
Ben...
Oo,
affediyorum.
Öp.
Aysun.
Görüyorsunuz Uğur Bey.
Affedin.
Yapma bak. Bu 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 ağır bak.
Tam öpsün, affedeceğim.
Ben senin büyüğünüm, büyüğünüm.
Hayır. Hayır.
Öp.
Saygısızlığı bırak.
Bunu kabul etmem.
Öper misin?
Halen daha saygısızlık
Öp,
Lütfen.
yapıyorsun.
affedeceğim.
Bak.
Söz
Saygısızsın sen.
Senden senden
Yapmayın.
affedeceğim bu kadar insanın içinde.
on yaş büyük.
Öyle yapmayın.
Eski yengen.
Saygısız.
Hiç hiç fark etmez.
Abla de bari.
Bu saygıdır.
Ne oluyor, ne oluyor?
Sen
Dur, dur.
Görmüyor musun anne?
ne bağırıyorsun be?
Saygısız.
Ben az önce affetmedim seni. Sen niye bağırıyorsun kardeşime?
Senin yüzünden oluyor. Bana bak.
Affetsen ne olur anne?
Bunlar hep senin yüzünden.
Görmüyor musun saygısızlığı?
Sen buna niye söylemiyorsun?
Bunlar hep senin yüzünden.
Tamam.
Ya görmüyor musun?
Sen bizi bu duruma düşürdün. Çok tehlikelisiniz.
Sakin ol, tamam. Sakin, sakin, sakin.
Sen bizi bu duruma düşürdün.
Abi curcuna oldu ya.
Herkes sakin olsun. Tamam.
Yoruldum ben
Niye
Utanmıyorsunuz da.
sizden.
aynı anda
Senin kızın ne yapıyor
Utanmıyorsunuz da.
konuşuyorsunuz ya?
utanmıyor görmüyor musun? Senin kızın ne yapıyor?
Utanmıyorsunuz da yani.
Sen karışma bizim aramıza.
Ben bağırmasam susmuyorlar ya. Bunlar ne?
Öpsün, öpsün vallahi affedeceğim.
Aynı anda niye konuşuyorsunuz?
Bekliyorum.
Sanki cennet mahallesi burası.